Herkese merhabalar. Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, tel tel ayrılan muhteşem bir katmer poğaça tarifim var. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdiye kadar denemiş olduğum en lezzetli katmer poğaça tarifi diyebilirim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin tüm detaylarıyla yapım aşamalarına geçelim. Hamurumuz için gerekli olan malzemeler: İlk olarak yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Ölçüde kullanmış olduğum bardaklarımın ölçüsü 200 mililitrelik klasik her evde bulunan su bardaklarından. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya veya varsa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 tane yumurta, yumurtanın akını içerisine, sarılarını da yüzeylerine sürmek için üzerini kapatıp kenara alıyorum. Şimdi yoğurma kabına aldığım tüm malzemeleri bir spatula yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şöyle bir miktar unu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip hamuru spatula ile kabaca karıştırıyorum. Bu tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullandım. Fakat kullanmış olduğum ölçü miktarı sizin ununuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu eklerken kontrollü ekleyin. Unu azar azar ilave edip hamuru kabaca spatula ile toparlayacağım. Daha sonrasında unun tamamını ekledikten sonra elle yoğurma işlemine geçeceğim. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamuru spatula ile kabaca toparladım. Artık bu aşamadan sonra spatulayı hamurdan çıkartıp elle yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamuru yoğurma kabının içerisinde güzelce toparladıktan sonra şöyle tezgaha çok az un alıp hamuru tekrar tezgahta tamamen pürüzsüz ve elastik bir kıvam alana kadar güzelce yoğuruyorum. Hamurumu iyice yoğurdum ve görmüş olduğunuz gibi tamamen pürüzsüz bir hal aldı. Kıvamı da oldukça yumuşak ama asla ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Yoğurduğum hamuru tekrar yoğurma kabımın içerisine alıp üzerini kapatarak bu şekilde en az 1 saat mayalanması için dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda hamurum bu şekilde çok güzel mayalandı. Hemen üzerine çok az un serpip hamurun havasını alıyorum.
Hamurun havasını güzelce aldıktan sonra tezgaha çok az un serpip hamuru tezgaha alıyorum. Tezgahta güzelce yoğurup havasını tamamen aldıktan sonra hamuru rulo haline getiriyorum. Ve bir aparat yardımı ile hamuru 7 eşit parçaya bölüyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup zil butonunu aktif ederseniz yeni gelecek olan tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bölmüş olduğum hamurların hepsini şöyle elimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bütün bezeleri şekillendirdikten sonra şöyle bir tepsinin altına çok az un serpiyorum. Ve şekillendirmiş olduğum tüm bezeleri tepsinin içerisine diziyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olduğu için muhakkak tepsinizin altını güzelce unlamanızı tavsiye ederim. Böylelikle bezeleriniz tepsinize yapışmamış olur. Tüm bezeleri tepsinin içerisine aldıktan sonra üzerlerini şöyle temiz bir poşet ile kapatıyorum. Ve bezeleri hiç dinlendirmeden hemen poğaçalarımızın yapımına geçelim. Tezgahın üzerine çok az un serpip ilk bezeyi tezgaha alıp elimle hafifçe yayıyorum. Ve bir oklava yardımı ile hamurumu açıyorum. Tabi bu aşamada oklava kullanamayan arkadaşlar merdane de kullanabilir. Bezemi yaklaşık 55-60 santim olacak şekilde açıyorum. Biliyorsunuz ki hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. Açarken de ara ara un serpip işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bezemi istediğim boyuta gelecek şekilde açtım. Hemen bu aşamada içerisine 250 gram eritilmiş tereyağını serpiştiriyorum. Ve daha sonrasında fırça ile bezenin her tarafını güzelce yağlıyorum. Hiçbir tarafının kuru kalmaması gerekiyor. Yağlamış olduğum bezeyi kenara alıp ikinci bezemin yapımına geçiyorum. Bezeyi elimle güzelce yaydıktan sonra tekrar oklava ile yaklaşık 55-60 santim yani ilk bezemde yapmış olduğum boyuta gelecek şekilde hamurumu açıyorum. İkinci bezem de hazır. Hemen oklavanın üzerine alıp ilk açmış olduğum bezenin üzerine yerleştiriyorum. Ve kenar kısımlarını eşit olacak şekilde düzeltiyorum.
İlk bezede yapmış olduğum gibi ikinci bezenin de üzerine bolca tereyağı serpiştirip her tarafını güzelce fırçayla yağlıyorum. Tüm bezelerimizi bu şekilde açalım ve üzerlerini tereyağı ile yağlayıp üst üste serelim. Tarifim hakkında aklınıza takılan soruları bana yorum kısmına yazarsanız inşallah elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Vermiş olduğum ölçülerde herhangi bir değişiklik yapmadan birebir uyarak aynı tarifi uygularsanız emin olun çok lezzetli bir poğaça yapmış olacaksınız. Son olarak 7. bezeyi de güzelce açtım. Hemen onu da kenar kısımlarını düzeltiyorum. Bu sefer üzerini yağlamıyorum. Sadece unlayarak oklava ile hamuru tekrar açıyorum. Burada oklava kullanamayan arkadaşlar merdane de kullanabilirsiniz. Bu aşamada hamuru açarken lütfen kontrollü ve dikkatli olun. Oklavayı çok sıkı bastırmadan hafif dokunuşlarla açmanızı tavsiye ederim. Çok fazla inceltmeden her tarafı eşit olacak şekilde açalım. Bu aşamalar gözünüzü korkutmasın. Aslında oldukça kolay ve lezzetli bir poğaça. Hamuru yeteri kadar açtım. Şöyle kenar kısımlarını hafifçe inceltmek için oklava ile düzeltiyorum. Kalan tereyağının tamamını hemen bezenin üzerine döküyorum ve her tarafını güzelce yağlıyorum. Tamamen yağladıktan sonra hamuru rulo haline getirerek sarıyorum. Ve hamuru 12 eşit parçaya bölüyorum. Yani toplamda 12 tane poğaça yapmış oluyorum. Sizler isterseniz poğaçalarınızı küçültüp miktarını çoğaltabilirsiniz. Veya benim gibi 12 tane de yapabilirsiniz. Kesmiş olduğum hamurların hepsini şöyle tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde üzerlerini temiz bir poşet ile kapatıp en az 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum.
Tam 15 dakika dinlendirdim. 15 dakikanın sonunda hemen tezgaha alıp şekillendireceğim. Hemen tezgahın üzerine ilk bezemi alarak elimle hafifçe bastırarak yayıyorum. Daha sonrasında ters çevirerek arka kısmını da aynı şekilde bastırıp hamuru güzelce yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi katları bu şekilde bile görünüyor. Tüm bezeleri şekillendirdikten sonra fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Emin olun şimdiye kadar denemiş olduğum en lezzetli katmer poğaça bu diyebilirim. Kesinlikle sizler de denedikten sonra çok memnun kalacaksınız. Deneyen arkadaşlar yorum kısmından da belirtirse çok sevinirim. Son kez göstermek istiyorum. Şöyle bezeyi tezgaha alıp elimle hafifçe bastırarak hamuru yayıyorum. Daha sonrasında fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde tam 15 dakika tepsi mayasına bırakıyorum. 15 dakikanın sonunda önceden ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı süt ilave edip güzelce çırpıyorum. Ve bu karışımdan poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçaların daha yumuşak ve pamuk gibi olması için muhakkak yumurta sarısı sürmeden önce tepsi mayasında en az bir 15 dakika dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ve son olarak üzerine çok az mavi haşhaş serpip önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına üzerleri nar gibi kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Tam 35 dakika sonunda poğaçalarım bu şekilde çok güzel kızardı. Hemen şöyle sizlere bir tanesini yakından göstermek istiyorum. İnanın hem kokusu hem görüntüsü hem de tadı tek kelimeyle muhteşem oldu. Kesinlikle bu tarifi en yakın zamanda denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra yorum kısmından belirtirseniz çok sevinirim. Sizler için tüm poğaçaları servis tabağına aldım. Hemen şöyle bir tanesini de iç dokusunu göstermek istiyorum. Sizler poğaçanın iç dokusunu izlerken ben bugünkü tarifimin sonuna geldim. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.